Evet, bugün sizinle çok değişik bir mekandayım. Kanyon'da bir gece geçireceğim. Böyle bir film vardı ama benimki başka. Ama yanımda çok güvendiğim, yani varlığından bile rahat ettim. Yani olması bile beni rahatlatan bir şey var. Evet, Batman'le beraberiz. Şöyle tutayım. Canım, ne yaparız bu akşam? Sohbet etmiyor fazla. Yaklaştırmıyor da yanına. Dur bakayım, şöyle durayım mı? Evet, ışık yanmazsa benimle beraber takılacak. Bir plazanın tepesinde ışık mışık görmezsem dururum dedi. Rahat ol dedi. Başlıyoruz videoya. Hadi bakalım. Hey yavrum be. Kanyon'da Overgame açılıyor. Onun hazırlıkları yapılırken asıl burada çok enteresan bir grup var. Sizi onlarla tanıştıracağım şimdi. Action figürler vardır, oyuncaklar. İşte o oyuncakların fotoğraflarını çekiyorlar ama öyle böyle değil. Şimdi bu geceyi onlarla beraber burada gece alışveriş merkezi kapandıktan sonra çekeceğiz. Farklı yerlere gideceğiz. Bir taraftan da sizi daha açılmamış haliyle Overgame'i gezdireceğim ilk kez. Evet, gördüğünüz gibi değişik bir çalışma var şu anda.
Bakamıyor da. Şunu alalım mı artık, sen de rahatla.
Çok iyi ya.
Evet, hepsiyle tanışacaksınız birazdan.
Buraya kadar şöyle olsun. Ha, şöyle.
Dilini sokalım abi içeri.
Bir dakika. Bir dakika Erim. Müsaade ediyor musun bana?
Ben duruyorum. Tabii ki.
Tamam.
Deniz sen düzenle, ben çekeceğim.
Tamam.
Dilini... Daha sarılıyor mu aşağı çevirip?
Sarılmıyor galiba.
Şu da şöyle yapsın değil mi?
Ha, Erim tutuyor zaten.
Bir dakika. Şu da şöyle yapsın.
Ha tamam.
Ha.
Erim tutuyorsun değil mi?
Aynen, aynen. Tutmuyor gibi yapıp.
Kafasından çıkıyormuş gibi olsun.
Tamam, süper süper bak. Biraz şöyle yapsana. Ha. Tamam, dengesini kaybetmesin. Mannequin challenge yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi çantanın içi oyuncak dolu.
Şeyler falan var. Ondan sonra böyle kapatıyor. Kimse bana soramaz fotoğrafını çekiyorsun diye.
Ne zaman başlıyoruz? Yavaş mı?
Başlayalım.
Abi valla orası fena değil.
İyi mi?
Bence iyi.
Evet.
Gel bir bakalım istiyorsan hep beraber.
Yavaş yavaş alışveriş merkezine giriyoruz şimdi.
Önder çanta.
Orada da sohbet edelim biraz.
Edelim tabii ya.
Adın abi ne? Tanıt, tanıt kendine bizim seyircimize de.
İyi akşamlar. Merhaba.
Ya da sabah, bilmiyoruz, YouTube bu.
Doğru.
<laughs>
Alışveriş merkezi olunca anlayamıyor insan.
Evet, biz akşam, gece şu an 10'u geçti.
Evet.
Kapandı burası.
Geldik. Oyuncak çekimlerini yapıp.
Tanıt abi, ismin ne?
Enis Hazan benim ismim.
Evet bak altta Instagram hesabı da geldi. Çünkü Instagram'ı özellikle söylüyorum. Yaptıkları işi en iyi orada görebilirsiniz. O yüzden önemli. Ne iş yapıyorsun normalde Enis?
Normalde bizim aile işimiz var. Orada pazarlama müdürüyüm. Ama boş vakitlerimde şey gibi, süper kahraman gibi <laughs> hobi olarak oyuncak fotoğrafı çekiyoruz.
Hobi.
Arkadaşlarla arada buluşup beraber yapıyoruz.
Böyle bir community'niz herhalde. Hep beraber bir arkadaş grubu yapmışsınız.
Buradan tanıştık aslında.
Öyle mi?
Evet, evet, aynen, aynen.
Aa, süper. Daha önceden birbirinizi tanımıyordunuz yani.
Hayır, hayır. Beraber aynı işi yapan arkadaşlar buluştu hep beraber.
Türkiye'de gerçek anlamda kaç kişi aşağı yukarı bu işi yapıyor diyebilirsin?
Yani valla Instagram'da Can bize ilk bu öneriyle geldiği zaman biz de kimleri toparlarız'a baktığımız zaman aslında toparlayabildiğimiz bizim gibi çeken arkadaşlar bu.
Sizinki gibi ama.
Bir 5 kişi daha belki çıkar, belki çıkmaz.
Taş çatlasın 10 kişi var Türkiye'de diyebiliriz.
Bence o kadar. Bilmiyorum. Var mıdır daha fazla beyler? Onu çok geçeceğini zannetmiyorum.
Türkiye'de zaten çok az sayıda olduğu için
Çok az bilinen bir şey, aynen.
Dünyada nasıl peki?
Dünyada çok enteresan işler var abi. Özellikle Amerika'da ve Uzak Doğu'da, Endonezya'da, Malezya'da çok ciddi tipler var. İnanılmaz fotoğraflar çekiyorlar. Amerikalılar çok çok başarılı çünkü onların arazi çok müsait. Açık alanda inanılmaz şey.
Doğal ortam.
Biz şehrin dışına çıkabilmek için büyük çile çekiyoruz. Bir Kilyos, bir Şile'ye gittiğimiz zaman arşivlik fotoğraflardan böyle 150 tane dolduralım bulunsun.
Maalesef. Bayağı böyle çantalarla gidiyorsunuz herhalde.
Sürekli çantayla geziyoruz zaten, sürekli.
Orman yok şehirde abi. Sevgili.
Yok, yapamıyoruz ki, aynen.
Orman yok.
Bu fotoğrafçılar ne deniyor tam olarak?
Bu figür fotoğrafçılığı. Action figure fotoğrafçılığı
Figür fotoğrafı.
toy photography diye geçiyor bence.
yani. Toy photography, evet.
<laughs> Oyuncak.
Evet, toy photography diye de.
Action figures not toys. <laughs>
<laughs> Evet, hadi şimdi birazcık sizi çalışırken görelim bakalım.
Evet. Oh, karlı ortamlar.
Bu arada kar dekorlu bir ortamda çekim yapacaklar. Ben de arada çekerim ama dayanamam. Oyuncaklarınızı bana da verirsiniz değil mi arada?
Herhalde abi.
Evet, paylaşıyorlar bu arada. Hani herkes bazı şeylerde uzmanlaşmış. Yavaş yavaş tanıyacaksınız hepsini. Üstad, senin adın ne?
Berk Başaran.
Berk Başaran. Instagram'da aynı mı?
Aa, yok, Instagram Blood Drunk.
<laughs> Bayağı farklıymış.
Instagram biraz bayağı farklı. Bayağı bayağı farklı.
Hiç alakası bile yok.
Bir tek B uyuyor.
<laughs> Süper, evet bak. Üstad, senin ismin ne?
Önder Ceneviz.
Instagram'da aynı mı?
Cenevizör Toys.
Birazını
<laughs> Herkes bir acayip.
En ama kolayı benimki Cenevizör, soyadımın tersi Cenevizör Toys
Ters yap.
İlk Türkler bence.
olarak geçiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı böyle kaptırıyorlar kendilerini.
Yok, fark etmez yani sizin işiniz. Biraz sağ tarafını doğru.
Benim için figür işte. Ayakta durmayı sevmeyen bir figür. <laughs> Böyle duruyor.
Önemli değil, ben şey...
Yorulmuş elleri.
Sen onu Photoshop'ta düzeltirsin artık.
Herkesin ayrı uzmanlığı var ya da zevki var diyeyim. Bayağı kutusuyla falan gelmiş.
Bunu özellikle kutusuyla getirmek zorundaydım çünkü hasar görebilir, bir de parçaları var ekstra kaybolmasın diye.
Kıymetli bir de. Dağılmasın diye.
Arada öyle yapmak zorundayız. Ama hepsini kutusuyla saklamıyorum. Öyle yapanlar da var.
Tabii tabii.
Kutusuyla saklayan da var ama abi dokunmadığın sürece figüre sanmıyorum ya. Onu hissetmek lazım ya kesin.
Ben de aynı fikirdeyim. Yaşanmış olsun değil mi?
Aynen öyle. Şimdi pozlama aşaması.
Aynen.
Önce bakacağız. Sahneyi kafada bir tasavvur edeceğiz. Ne var ne yok, ne yapabiliriz. Birkaç açı çekimi falan.
Süper.
Bakalım ne çıkacak.
Merakla bekliyoruz.
Ben de.
Heh.
<laughs>
Buranın resmi de bir güzel hakikaten. Kışı getirmişler. Benim akranım var burada bir tane.
<laughs> Merhaba.
<laughs> İsmin ne abi?
Burak. Burak İşyer.
Instagram Philip.
Pülüp. Pülüp.
Ben yazılı olarak zaten göstereceğim.
Yazılı.
Ekrana koyacağım onları. Senin özelliğin Lego sadece.
Lego. Evet. Sadece Lego.
Başka hiçbir şey kullanmıyorsun.
Yani çok az ama yani 100 fotoğrafta 98'i Lego.
Kaç parça Lego'm var?
900.
900.
900 parça, evet ya.
<laughs> Süper.
Bayağı var. Ne ararsan var öyle söyleyeyim. Yanımda sadece 40 tane getirdim öyle bugün.
Ve karakterleri, bugünün kahramanları bunlar.
Benim kahramanları bunlar.
Evet, gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir iş yapıyorlar. Hakikaten evimizde bile hepimizin yaptığı şeylerdir herhalde. Belki böyle ben de mesela kendi kendime böyle şeyler yapardım evde. Ama bu işi bayağı profesyonelleştirmişler ve çok keyifliler. Asıl güzel tarafı da o bence. Şimdi yine yanlarına gidiyoruz. Hobisi olmak güzel bir şey.
Ben de bunları çekeyim abi.
Bu da çakal Instagram'ını veriyor Japon'un.
<laughs>
Nasılsın abi?
İyi vallahi, ne olsun sen?
Ben de teşekkür ederim.
Hoppa. Magic. Hadi be. <laughs> O kadar uzun sürmedi.
Bayağı kısa süreli bir oldu.
<laughs> Kısa sürdü. Kısa sürdü. Expelliarmus.
Nigen uzun durmuş.
Bir şeyden sonra.
Neredeyse. Sen
Aynen.
Hoppa.
Zaten adamlar resmen
Işık, ışık, ışık. Herif de o kadar karanlık ki. Berko, şu ışığı şöyle tutsana bana. Tam üstüme.
Evet.
Evet, garanti ya.
O kim peki? Kim çalacak piyanoyu?
Jigen Daisuke.
Kim ki acaba o? <laughs>
Japonların en ünlü anime karakteri.
Ha.
Ve Lupin. Bu ikisi arkadaşlar.
Ender Bey anime izlediniz mi?
Gitarımız da var.
Peki müzisyen mi bunların karakteri? Öyle bir şey mi? Sen mi öyle
Müzisyen değiller ama bu geceye özel olarak müzikle bizim için müzik yapacaklar.
Vay.
Çalışırken ortamı ısıtacaklar.
Atlı karıncayla mı çekeceksin onları?
Atlı karıncayla çekeceğim şimdi. Bunun şimdi mikrofon da var. Onları da bir ayarlayalım.
Can.
Evet abi.
Şunu 2 dakika tut, ben de dayanamadım. Bir fotoğraf çekmek istiyorum ben de.
Tabii.
Sen bana kayıtta verdin ya.
Çarptı mı? Elimiz çarptı herhalde. Neyse.
Bir daha çekeriz ya.
Ben şimdi çok güzel fotoğraf çektim. Bunların hepsini Can çekiyordu ki ben kamerayı ona verirken kayıttan çıkmışım. O arayı görmediniz ama resmi çektim.
Kısmet.
Can, bir kere şeyi söyleyeyim.
Acemiliğimi ver abi.
Çok süper bir organizasyon yaptın.
Teşekkür ederim.
Biraz onu anlatsana şimdi. Bugün ben bunu yarın yayınlayacağım.
Tamam.
Yarın ne oluyor? Kaç Aralık? 10, 10.
Yarın 10 Aralık bizim mağazanın açılışı. 17-18 Aralık'ta da aynen bir hafta sonra cumartesi pazarda Türkiye'de ilk defa toy photography İngilizcesi, o işte oyuncak fotoğrafçılığı, esasında action figure toy photography karışık.
Bir hafta sonra.
Türkiye'de bizim de çok severek takip ettiğimiz Instagram'dan 5 tane arkadaşımız var.
Yalnız dünya şekeri hepsi.
Hepsi efsane yani, bizim kafadalar.
Bayıldım.
Aynen öyle.
Hepsini Instagram'da takip ettim.
<laughs> Ya bir kere bir tutku, büyük bir tutku. Oyuncak sevmek lazım.
Kesinlikle. Fedakarca bir de iş yapılıyor.
Müthiş. Yerlerde yatılıyor, hava soğuk, hiç önemli değil. Çünkü keyfi paha biçilmez. Ne yapıyoruz? Dışarılarda, dış çekimde action figürlerimizi, oyuncaklarımızı alıp pozluyoruz ve bir mizansen uyguluyoruz. Bunu da fotoğraf sanatını kullanaraktan ölümsüzleştiriyoruz. Az önce senin yaptığın gibi karuzelin önünde bir konser sahnesi kuruldu. Resmen piyano rezitali veren bir action figür yapıldı ve fotoğrafı gördüğünüz zaman filmden bir sahne zannedebilirsiniz.
Hakikaten öyle yani. Ya da böyle bir şey var zannederler kanyonda yani.
Gerçekten yani konser varmış kanyonda, biz de gelmiş seyrediyormuşuz gibi olduk.
Aynen öyle.
Şu an mesela dönersek bir canlı bir görüntüsü var.
Bak, çalışıyor arkadaşlar orada.
Şimdi Erim'le Önder karuzelin etrafında oyuncaklarını pozluyorlar.
Karakterlerini koydular. Bir çevireyim ben kamerayı onlara. Biz konuşabiliriz bu arada. Evet abi.
Şimdi Erim ve Önder oyuncaklarını, oradaki yanılmıyorsam ona yok, kışlık kıyafet giydirilmiş, onu Joker olabilir.
Bak şu karakter ne bu? Uzak doğulu bir şeye benziyor.
Bir dakika.
Joker, Joker.
Evet, Joker. Önder'in müzisyenini tanımıyorum ama. Önder Önder.
Onlar uzak doğulu, Japonmuş onlar.
Ama Önder'in en sevdiği oyuncaklar. Önder bir oyuncak tutkunu, hayatı Toy Story'yi seyrederek değişiyor.
Toy Story'yi ben kendisiyle tanıştığım için ve ilk figürlerinden birini de bizden aldığı için oradan tanıştık.
Oradan tanıştım.
Sonra Instagram'dan muhabbetlerimiz falan arttı. Zaten Önder ve Enis Hazan'la biz kontak edip bunu ben böyle bir şey düşündüğümü söyledim.
Organize.
Onlar da sağ olsunlar kürasyonunu yaptılar. Yani kimler var bu işi iyi yapan? Erim, Berk, Burak, Önder ve Enis'le beraber bir araya geldik. Birkaç
İsim hafızası inanılmaz ya. Ben o kadar tutamıyorum.
abi mağazacıyım.
<laughs> Uzman.
<laughs> Müşteri veli nimet. İsim oradan geliyor.
Önümüzdeki hafta geldiklerinde cumartesi günü insanlar burada ne yapabilir?
İnsanlar 5 arkadaşımızı şu andakinden daha farklı ortamlarda, kanyonun içinde gündüz ışığında fotoğraf çekerken görecekler.
Ne görecekler?
Daha sonra onlarla bizim mağazanın içinde bir deneyim alanımız var. Her saat bir tanesi oturacak. Gelen herkese fotoğraf nasıl çekilir? Deneyimleri nedir? İşte action figürleri nereden buluyor? Bütün bu sorulara cevap. Yani bir nevi workshop, talk shop.
Süper.
<laughs> Aynen öyle.
Sohbet, söyleşi gibi geçecek.
Kanyonun içinde çekim yaparken izleyebilirler. Kendileri istiyorlarsa deneyimleyebilirler onların mihmandarlığında. Aynı zamanda mağaza içinde sürekli sohbet hali olacak ama esas güzellik ondan sonra bir tahmin ediyorum Ocak ayında kanyonun içinde çekilen tüm arkadaşların çektiği fotoğraflardan seçki yapıp bir sergi yapacağız.
Resim, fotoğraf sergisi olacak.
Evet, fotoğraf sergisi olacak.
Vay, keyifli. Bir de böyle hani hepsinin bir arada olduğu bir etkinlik olması güzel. Çünkü ben şimdi tanıştıkça öğreniyorum, sohbet ediyoruz.
Abi bir de yaş farklarını gördün değil mi?
Evet ama bir de hani şey çok güzel. Hepsi bambaşka işler yapıyor.
Hepsinin profesyonel hayatı bambaşka, yaş grupları acayip farklı.
Yani.
Mesela en genç Erim yanılmıyorsam 91'li.
Birli. Bülent var.
Burak var
Kol gitti de el değiştirmem lazım.
72'li.
<laughs>
74'lü yo 70 doğumlu var.
Hop, değiştireyim şunu.
Bu arada kameranın üzerinde dahi çekim yapıldı.
Evet, ben sallamadan diye tutayım dedim ama.
Siz fark etmediniz. Timur abi şeye karşı, gravity'ye karşı, <laughs> yer çekimine karşı mücadele verdi.
Hakikaten evet. Bu da kol diyoruz tabii buna.
Bu da kol.
Evet, bu arada şunu da ben söyleyeceğim. Genelde bizim takipçiler az buçuk biliyorlar ama hani ben reklam yapmıyorum burada. Can arkadaşım, hani her zaman biz onunla beraberiz. Radyoda da program yapıyoruz.
Bunu söylemekte fayda var. Yani aramızda herhangi bir ticari bağ ve bir ilişki yoktur.
Aynen öyle. Şu hiçbir şekilde aynen öyle.
Dostluktan öte.
Bu sadece gerçekten sizin buna tanık olmanızı istedim ben. Çok güzel bir iş yapılıyor burada. Hatta İstanbul'da olanlar için maalesef tabii sadece haftaya da gelip buranın tadını çıkarabilirsiniz.
Ama senin vloglar sayesinde İstanbul'da olmayanlar da bunun tadını az buçuk da olsa yaşayacak.
Ben size bu gece çekimini özellikle ondan yapıyorum.
Tabii tabii.
Hani buraya gelemeyenler hakikaten bu atmosferi görsünler. Bir de şunu söyleyeyim. Ekipmanları gördünüz. Cep telefonuyla bile çekiyorlar.
Tabii tabii.
Eldeki şeyleri de kullanabilirsiniz. <laughs> Elime bu arada bir tane.
Şu anda Önder efsane bir çekim daha yapmaya çalışıyor. Timur abinin sol kol gücünü deniyor.
Evet, şu anda.
Ben de o anı fotoğraflayarak olayı iyice bir kadraj haline getireyim mi?
Zor şartlar altında çalışıyoruz bu arada. <laughs>
Ben de videoluyorum. Evet. Şu anda Timur Akkurt'un kolu, kamera, burada bir action figure, burada da Önder onu pozluyor, arkası Erim.
Evet. Evet.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Bir şu kolumu değişip bir dinlendirmem <laughs> lazım.
<laughs>
Bunu aslında siz evde de yapabilirsiniz ya da kendi yaşadığınız yerde de yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Yani Lego, küçük Legolarla olabilir, bu herhangi bir oyuncakla olabilir.
Ha, orada bir teknik detay vereyim. 5 arkadaşımızın da farklı kullandığı şeyler var. Mesela Burak Legolarla yapıyor.
Evet yani.
Enis 6 inç figürlerle yapıyor.
Büyük.
Bunu 1/6 ile yapan var Hot Toys'larla veya 1/10 ile yapanlar var.
Bunlar ölçek bu arada.
Ölçek, pardon, evet. Bunlar ölçek. Ve bunu illa böyle dışarıda yapmak gibi bir zorunluluk yok. Bir arkadaşımız daha var, Volkan, ona da selamlar. Mesela o da dioramalarını yapıyor. Figürleri alıyor, arka fonlarını kendi oluşturuyor. Yani filmin bir sahnesini karton, mukavva, köpük vesaire kullanarak, boyayarak da atıyorum işte son Suicide Squad'daki o bilardo sahnesini kendisi diorama haline getiriyor.
He. Canlandırıyor onlar sonra.
Sonra da figürleri yerleştirip evde stüdyo fotoğraf yapıyor. Bir dahaki etkinliğimizde bu tarz bir şey de yapacağız.
Vay, o da enteresanmış.
İnanılmaz bir şey.
Ya aslında gördüğünüz gibi insanlar hani vakit geçirmek için çok güzel hobiler edinebilirler.
Evet.
Bunların için aslında en makullerinden biri, hani pahalı hobiler de var ya. Şimdi maket uçakçılık, maket trencilik, bunlar bayağı maliyetli. Benim arkadaşlarım var. Bayağı epey para gidiyor.
Evet.
Ama bu hani bir cep telefonuyla işte evin ortamında, bahçesinde, yani her yerde, otobüste bile resim çekebilirsiniz bu anlamda. Bence çok fantastik.
Aynen.
Evet, şimdi dolaşacağız. Overgame açılıyor bu arada.
Evet, bu akşam sabahlıyoruz. Yetiştirmeye çalışıyoruz inşallah. İlk günün ayıbı olmaz.
Abi normal.
Önümüzde bir 9 saatimiz var. Daha mağazanın...
Maraton var içeride, onu göstereceğim size.
<laughs> Evet, gerçekten bir AVM'de bir mağaza nasıl açılır onu da bir kısa bir tur atarız içeride.
Yani kolay iş değil bunlar abi ya. Bu arada hani şey değil, hani bir gecede olmuyor. Ne zamandır hazırlıklar devam ediyor üst tarafın?
5 Kasım'da başladık. 7 Aralık'ta, 10 Aralık'ta işte açıyoruz. Yani 35 gün.
35 günde falan, bayağı ciddi bir zaman ve yoğun geçen bir zaman.
Gerçekten, gerçekten yoğun.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederiz.
Evet, kurulum devam ediyor arkadaşlar, bak. Yerleştiriyor. Yarına bu dükkan açılacak.
Burak, kafayı alacaklar. Aldıktan sonra yapalım.
Bu arada PlayStation'da özel alanı olacak. Oyunlar diziliyor.
Ne abi? Ali abi seninle eşdeğer bir şüpheli. Kesin
O zaman size veda edelim.
Edelim. Çok teşekkür ederim.
Şimdilik.
Şimdilik daha görüşeceğiz.
Aynen. Görüşeceğiz.
Başka zaman da böyle bir şey etkinlik yapacağız ama bana da haber verin bari.
Olur tabii ki abi.
Ben de gelirim yanınıza. Değişik bir şey, aksiyon olur.
Hemen. Hemen. Böyle
Senin üstün kar içinde ya, ne oldu sana? Baya...
Berk bayağı yerlerde süründü abi.
Ben direkt tişörtle birlikte kamufle oldum. Tişörtün orijinal de alttan orijinal değil.
Hakikaten devam ediyor aşağı doğru.
Devam ettirdim onu.
Gel yiğidim gel. Ben seni getiririm.
Kendisi İstanbul'a ilk kez gelmiş ama koca adam kucakta gezmeyi seviyor ya. Süper kahraman dedik. Kucağımızda taşıyoruz adamı. Oy, gel şöyle tutun, sıkı tutun. Hanimiş, salıncağa mı gidelim? Gel dayı gel. Gel otur sen şöyle ha.
Abi şu aradaki topağını alır mısın?
Buna canlı şimdi.
Gezdirdim onu. Tanıttım biraz, etrafı gösterdim. Nemrut herif ama konuşmuyor.
Ya Gotham'dan bir herif bu ya.
Gotham'dan çıkmış adam mı olur lan? Adanalısı yok mu lan bunun? <laughs> Evet, işte böyle bir macera daha bitti. Action figür fotoğrafçılığı hakikaten keyifli işmiş. Onu gördüm. Abone olun kanala, beğenin, paylaşın. Ve yarın cumartesi, bu videoyu gece çektim. Cuma gecesi çekiyorum. Burada, şurada olacağız. Overgame yeni dükkanı açıyor Can arkadaşım. Ondan sonra biz de Ekim, ben, Berkcan, Barış Akpolat olarak burada olup onu destekleyeceğiz. Bu zor gününde, ilk günü her zaman zordur çünkü. Evet, bu video da burada bitti. Ama size umarım keyifli bir video izletmişimdir. Özellikle bu action fotoğrafçılığı, action figür fotoğrafçılığı konusu ilgi çekici bence. Çok da keyifli bir konu. Hobi arayanlara, kendine hobi isteyenlere duyurulur. İşte bir eski Overgame hali.